Ki
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kızım ne pişireceksin bize?
Yayla çorbası yapacağım babacığım. Güzelce.
Annene söyledin söyledin yaptıramadın.
Annem yapmadı. Yanına da bir patates yemeği yapayım diyorum. Patates yemeğini malum seviyorum.
E biz sabah da patates yedik, o nasıl olacak?
Şimdi ne gibi?
Patates kızartması yedik annenle.
E siz yediniz, ben yemedim. <laughs>
Öyle, o da haklısın, sen de haklısın.
Öyle. Siz yediniz, ben, <laughs> ben yemedim. Arkadaşlar pirinçleri güzelce yıkayacağım. Şöyle baba.
Yayla çorbası yapacak arkadaşlar.
Hı hı. Ama pirinçleri ilk öncesinde güzelce yıkamam lazım.
Bence de daha güzel olur değil mi kızım?
Tabii ki. Çünkü neden? E, pirincin şeyi var baba. Pirinç unu mu derler?
Evet, tozu.
Tozu. Onu iyice yıkıyorum. Şöyle iki defa.
Üç defa. Hadi bir de benim için yıka.
Üç defa mı yıkayalım?
Hı hı.
Tamam. Bir de senin için yıkayayım. Şu şekilde. Ama fazla da yıkanmasa da olur. Hah.
Hmm.
Şöyle. Tamam.
Tamam. E şimdi onu ne yapacaksın?
Şimdi bunu bunun içine koyacağım. Şu şekilde. Kaynatacağım baba.
Hı.
Ondan sonra bu arada yoğurdumu çıkaracağım. Yumurtamı zaten getirdim. Tavuklarımın altından aldım da geldim hemen bir tane.
Taze taze.
Taze taze. Unumu çıkartacağım. Nanemi çıkartacağım. Üzerine de güzel tereyağı yakarım belki.
Oo, ellerine sağlık şimdi.
Bunun başına da sıcak su ekleyeceğim. Kaynatacağım çok fazla çünkü ocak tüpüldü ya bura.
Tamam, şimdi ocağımıza koyalım.
Aha, koyalım. Bunu hiç hiçbir şey koymayacağım baba. Biraz başına su ekleyeceğim, sıcak su.
Hmm.
Ondan sonra sıcak su ekledikten sonra pirinçler bir beş on dakika, on beş dakika daha doğrusu pişecek. İyice lapa lapa olduğunu gördükten sonra.
Evet arkadaşlar, Gülcan malzemelerini hazırladı.
Evet, malzemelerim hazırda babacığım. Hemen elimin altında olsun istiyorum. Burada baba bir buçuk yemek kaşığı kadar unumuz var. Un kıvam versin diye konulur.
Hı.
Burada da annem dedi ki eşki yoğurt var dedi mor kabın içinde, lezzetli olur dedi. Burada köy yoğurdu olduğu için hafif böyle yaz gününde eşki arkadaşlar, hem de lezzetli oluyor. Şimdi yoğurdunu koyacağım. Güzelce şu şekilde hepsini koymayayım dedim ama gene elim aza gitmedi. Arkadaşlar şimdi bunu şu şekilde unu iyice karıştıracağım baba. Altta un var ya.
Evet.
Bak yoğurdumuz zaten eşki. İçine de bir adet hemen yumurtamı kıracağım. Kettle'a da sıcak suyumu koydum. Yumurtamı da kırdım baba. Bu hazır. Bu bunun terbiyesi mi derler?
Hmm.
Ne derler?
Hmm.
Terbiyesi.
Hepsi bu kadarcık mı?
Hepsi bu kadar. Bu çorba yapması kolay. Üzerine nanesini yakacağım. Bununla bunu karıştıracağım. Tabi burada da pirinçlerim yavaş yavaş pişiyor. Kettle'a da sıcak suyumu koydum.
Buna başına biraz daha su eklememiz lazım.
Hmm.
İyice pişecek, pirinçler iyice kaynayacak, lapa lapa olacak.
O zaman pişince görüşelim, olur mu?
Tamam babacığım, hadi görüşelim.
Hadi. Evet.
Babacığım şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Kesilmesin diye çorbamız.
Hı.
Buradan sıcak suyu alıyoruz.
Hı.
Buraya koydum ya.
Şimdi elindeki kesilecek.
Elimdeki kesilmez. Hemen bunu hızlı hızlı şu şekilde çırpıyorum.
Hı.
Elim yanmasın bak. Hızlı hızlı çırptıktan sonra şunu bir dakika şöyle köşeye alayım ki içine karıştırması kolay olsun.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi baba bunu direkt buna böylece aktardım.
Hızlı bir şekilde de karıştırıyor.
Hızlı bir şekilde de karıştırıyoruz baba. Ondan sonra bu kaynayana kadar bunu bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz.
Hı.
Maalesef. Eğer elimizi çekersek ne olur? Kesilir.
Kesilir. Ver şu elindekini.
Evet. Bunu için şey yapacağım şundan. Temizleyeceğim. Boşa gitmesin, boşa gitmesin şu.
Hı, iyi, hadi kolay gelsin.
Şöyle. Heh. Annem gibi. Değil mi?
Başa vermeyeceksin yani.
Evet, annem gibi boşa vermeyin.
Aferin, annenin kız olduğunu belli ettin yani.
Heh. Şimdi bunu şey yapabiliriz, alabiliriz.
Getir alayım şuraya koyayım.
Damlıyor babacığım, dikkat et. Şimdi ben bunu güzelce karıştırıyorum.
Artık silersiniz damlayan yerleri.
Ben kaynadıktan sonra genelde tuzunu atıyorum baba bu arada.
Hı.
Kaynadıktan sonra tuzunu atınca daha lezzetli oluyor. Hem de üzerine tereyağını yakacağım, nanesini yakacağım.
Ondan sonra tereyağını yakacaksın, naneyle bir.
Aklına ne geliyorsa.
O zaman o aşamada görüşelim.
Çorbamın, çorbamın bu arada koyuluğuna göre de su ilavesi yapacağım.
Hı.
Biraz kaynasın, ondan sonra kıvamına göre biraz su ekleyeceğim.
Tamam.
Dur yakayım da altını bir. Yakamadım.
Arkadaşlar tereyağı kalmamış dedi.
Bulamadık. Yani daha doğrusu diğer dolaptadır da benim de çok fazla gözüm kesmiyor. Biraz tembelliğim üzerimde. Ondan dolayı da normal yağ baba.
Hemen sıvı yağ.
Aha. Çok fazla koymadım.
Bence de yeterli.
Hemen hemen iki yemek kaşığı kadar anca.
Yok, tamam.
Hafif yağımız kızaracak. Bu arada tuzumuz şuradadır. Ablam yerlerini değiştirmiş hep ya. <laughs> Tuz arıyorum.
Aha burada tuz.
Hani?
Bak orada. Şu ne?
Bu tuz değil.
Tuz.
Şeker baba.
Tuz.
Baba şeker.
Bak tadına, bak tadına.
Baba şeker.
Bak tadına.
<laughs> Baba vallahi şeker.
Tadına bak. Dilini de et şöyle parmağına.
Şimdi hastayım, o yüzden de şey yapmak istemiyorum. Baba şeker işte. Vallahi şeker.
Harbiden de şekerim şu an.
Ben hemen bir tuz çıkartayım baba ya. Çünkü tuz burada kalmamış.
Bu arada yağ yanacak. Çabuk bak orada. Haberini unutma.
Tamam, halledeceğim. Aha, yağın altını kapattım yanlışlıkla. Heh. Arkadaşlar şimdi hemen nanemi, kuru nanemi. Aha.
Bence yeter.
Hemen şu şekilde kattım baba.
Hı.
Hemen altını kapatıyorum. Hemen şuradan bir bez alayım ki elim yanmasın.
Hı.
Ana nane yandı baba.
Yanabilir, o kadar olur.
Şimdi şöyle iyice karıştırıyorum. Çorbamın içine.
Oo, sıçrıyor.
Çorbam hazır. Yapan yiyen herkese şimdiden afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Ne demek? Şunu da şöyle. Bak. Gördün mü?
Gördüm. Bence biraz daha koysan yapışacak.
Ney?
Tamam.
Tamam, yeter. Çorbamızın altını şimdi kapatabiliriz.
Ellerine sağlık diyelim.
Tabii çorbamızın içine tuz atmadık. Hemen tuzunu atayım, öyle kapatacağım altını.
Tamam.
Tamam.
Tamam.